Yaklaşık on beş yıldır adalarda yapılmayan asfalt çalışmalarını biz bu yıl içerisinde tamamlayacağız. Adaların ulaşımı faytonlarla sağlanıyordu. Belediyemizin aldığı kararla fayton ulaşımına son verilip hibritli araçlarla ulaşım yapılmasına karar verildi. Belediyemiz hibritli araçların güzergahları öncelikli olmak üzere tüm adalardaki yolların asfaltının yenilenmesine karar verildi. Ve yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar adalarda özellikle Heybeliada ve Burgazada'da yaklaşık beş bin tona yakın asfaltı yenilemiş bulunmaktayız. Şimdiye kadar hiç hizmet almamış adalardaki özellikle baca kapaklarının yenilenmesi devam etmekte. Bölgedeki hafriyat çalışmaları devam etmekte çevre düzenlemesiyle beraber. Şu ana kadar dört bin metrekareye yakın parke taşı yenilemesi yaptık. Bu yenilememiz de devam edecek. Sahil kenarlarındaki oturma grupları, demir korkuluklar, paslanmış olan artık kullanılmaz hale gelen demir korkuluklar betonarme elemanlarla değiştirildi. Haziran ayında e, tüm İstanbul'a, yani Sultanbeyli'den Silivri'ye, e, Beykoz'a, Küçükçekmece'ye, Avcılar'a, Bakırköy'e, Kadıköy'e toplam bir ay içerisinde üç yüz elli bin tonun üzerinde asfalt sermeyi planladık. Her yıl bir buçuk milyon tonun üzerinde bir asfaltı yenilememiz gerekiyor. Başkanlığımız e, bu miktar üzerinden çalışmalarını programlayarak devam, çalışmalarına devam etmektedir.